Ya.
Tasi'yi tanıyorum. Ferit'ti galiba. Kendine Müslüman Kemal.
Elraenn'i tanıyorum. Tuğkan Gönültaş. Annos'u çok beğeniyorum.
Hepsini tanıyorum. Ostasi'yi tanıyorum. Ke- Kendine Hüseyin'i de tanıyorum. Bu abla salak ayağına yatıyor sürekli.
Tanıyorum abi. Tuğkan abiyi. Müzisyen Oğuz Sasi.
Twitch'te toksiklik yapıyor musunuz?
Yok abi.
Yok abi, Allah korusun.
Hangisine oy verirsiniz?
Ne buna veririm. Abi. <laughs> Doğru mu?
RenderNet'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sokakta ünlü Twitch yayıncılarını soracağız. İnsanlar tanıyor mu? Haklarında ne düşünüyor? Hadi başlayalım. Merhaba, isminiz ne?
Hakan.
Merhaba, ben İmparator. Radyo Ekin'de yayıncıyım.
İsmim Tuğçe.
Hamza.
Adım Kaan Çalışkan.
İsim nedir?
Enes.
Sosyal medyayla ilgileniyor musunuz?
Biraz.
Ne kadar vakit ayırıyorsunuz?
Bir saat falan.
Hangi platformlarda genelde?
Facebook.
Facebook. Ee, Twitch platformunu biliyor musunuz?
Yok.
Şimdi size e, bir fotoğraf göstereceğim
Dayı bilmiyormuş.
şöyle. Bu arkadaşlar, buradaki insanlar e, Twitch platformunda yayın yapan insanlar, ünlü insanlar. Bu insanlar hakkında ne düşünüyorsunuz fotoğraflara bakarak?
Valla bunlar biraz bilgisayar şeyleri gibi geldi. Korsanı
Neleri gibi abi? Bilgisayar korsanı mı?
Yani bilgisayar korsanı mesela en çok hangisi bilgisayar korsanına benziyor?
En çok şu.
Kendini kendine müzisyen.
Aynen.
Vaktiniz var mı? Bir röportaj yapabilir miyiz? Türkçe bilmiyor musun? Tamam, problem yok. Memnun oldum abi.
Ben de memnun oldum. Kolay gelsin size de.
Sağ olun. Abi internette Twitch platformunda yayın yapan ünlüler kendileri. Bunları bunlar hakkında e, ne düşünüyorsunuz? Tanıyor musunuz veya tanımıyorsanız resimler hakkında bir yorum yapabilir misiniz?
Yani normal şartlarda baktığınızda Emre Yıldız'ı görüyorum burada. Fakat siz isimleri hep değiştirerek yazdığınız için doğru mu?
Yok.
Ee,
İsimleri kendi e, nickleri Unlost Elraenn, e, Memre Yıldız da kendi nicki.
Ha, sima olarak diyorsun. Nick kullandıkları için mi? Sahte nick mi kullanıyorlar?
Evet evet kendi nickleri.
<laughs> Dayı olayı çok farklı. <laughs> Dayı ne diyor? Hey, o bir tuzak soru gibi falan algıladı herhalde.
Yani orijinal-
Doğru. Genel anlamda sima olarak e, hemen hemen yabancı gelmiyorlar. Hepsinin e, izleme şansımız olmuştur ama başkaları aynı
<laughs> Abi canını yerim ya. Nereden izledin abi beni? Bizi?
e, resim altında nick kullanıyorsa ona yorum yapamam yani. Ama sahte işlere karşıyız tabii ki. Sahtekarların her türlüsüne karşıyız.
Anladım. Teşekkür ederim. Abi e, peki yani ne düşünüyorsunuz?
Adamsın.
Size neyi çağrıştırıyorlar? Nasıl bir içerik yapıyorlar? Sizce?
Yani genel anlamda baktığımız zaman gençliğe hitap eden, e, yani daha çok gençlerin ilgisini çeken e, Hareketli tarz müziklerin ol- olgusu göz önüne geliyor. Yani rap diyebiliriz buna, e, pop diyebiliriz. Bu anlamdaki müzikle uğraştıkları dikkatimi çekiyor yani.
Bu fotoğraftaki insanlar Twitch platformunda yayın yapan ünlü insanlar. E, fotoğraflara baktığınız zaman size ne çağrıştırıyor? Sizce e, neyle alakalı içerik yapıyorlar?
Bir bize sövecek gibi ya.
Ben Suriyeliyim, anlamam böyle şeylerden.
Burada e, Twitch platformunda yayın yapan ünlü insanların resimleri var. Bunları tanıyor musunuz?
Yani Sasi'yi tanıyorum. Ferit'ti galiba. Sonra kendine müzisyen Kemal tanıyorum. Tanıyorum. İzliyorum yani. Tanımadıklarım ve bu.
Anladım.
Hı hı.
Peki bu insanlar hakkındaki düşüncelerin nedir? Yayın içeriklerini takip ediyorsan beğeniyor musun? Sence?
Ya ben o Sasi'yi gerçekten beğeniyorum. Çünkü espriyle karışık bildikleri hayat tecrübesi, işte kazanç olsun, o tarz şeyleri anlatıyor ve insan da bilgileniyor. Hem gülüyorum hem eğleniyorum hem de bilgileniyorum. Ondan sonra işte kendine müzisyen bazen izliyorum kesitlerini YouTube'dan. Komik geçiyor, eğleniyorum. Yani eğlenceli oluyor. Ferit'i pek fazla yakından takip etmiyorum. Sadece küfür ettiği <laughs> kesitleri biliyorum, o kadar. Sonra en son zaten Mansur Yavaş'la birlikte yayın açmışlardı. Orada onu görmüştüm, o kadar.
Oh. Oh.
Hamza, şimdi sana Twitch platformunda
Aa, Hamza var ya, Hamza içimizden geçer, hepsini biliyordur.
ünlü olan e, birkaç tane arkadaşı gösteriyorum. Bu arkadaşları tanıyor musun?
Hepsini tanıyorum.
Bu arkadaşlar hakkında yorumun nedir?
Hep yani e, bunu tanımıyorum. E, ama Oğuz Sasi'yi tanıyorum. Saçma yayınlar yapıyor. E, ke- kendine Hüseyin'i de tanıyorum. E, troll şakalar yapıyor bazen. Bazen de oyun oynuyor. Elraenn anısı, anı anlatıyor. Unlost da oyun oynuyor. Ve gayet güzel YouTuber. E, bu abla salak ayağına yatıyor sürekli. O yüzden hiç izlemiyorum. P Q M bayağı bir komik. E, ben seviyorum izlemeyi.
Allah Allah.
Gayet güzel.
Peki buradan kendilerine söylemek istediğin bir şey varmış kameraya doğru. Herhangi bir şey.
Allah.
Herhangi birine bir selam yollamak istersin veya bir şey söylemek istersin.
Alayınızı <laughs>
E, Tuğkan abi buradan sana selam olsun. Çok seviliyorsun.
Aleykümselam kardeşim.
Çok güzel yayınlarım var.
Tamamdır. Teşekkür ediyorum vakit ayırdığın için. Çok sağ ol.
Hamza burada mısın lan? Hamzo.
Vallahi kanka şeyim olsa bak yemin ediyorum.
Enes, memnun oldum. Bu arkadaşları tanıyor musun?
Tanıyorum da pek fazla izlemiyorum da bu, bunu izliyorum. Bir tek bir de o Laz var bir tane.
Bu dediğin kim?
Elraenn.
Oğlum niye bunu diyorsun?
Adını söyleyemiyorum.
Adını bilmiyor mu?
Yok.
Diğer arkadaşları tanıyor musun?
Yok abi de şunu tanıyorum. Şu gözlüklü çok küfür ediyor.
<laughs> Adı?
Adını bilmiyorum.
Adı, sen nasıl izliyorsun adını bilmiyor musun?
Yok abi ben küfürlerini izliyorum sadece, hoşuma gidiyor.
Peki, peki, peki ne yapıyorlar?
Oyun oynuyorlar. Hele şu var ya şu hele ya adam ya.
Başka? Tuğkan abi mi?
Ya sigara migara. Tam ben.
Sigara, sigara mı?
Oğlum bu nasıl bir... Bu nasıl bir yakıştırma adam ya, sigara migara iç. Bu nedir ya? Bırakacağım ya. Ne alaka ya?
Ha, yayında kaç kere açtı izledi abi, sen izlemiyorsun galiba.
Sayıyor mu? İzliyorum ben.
Çok iyiler abi. Yani hele böyle genç kitlesi izliyor ya bunları.
Tamam.
Gençlere çok güzel örnek oluyorlar.
Tamam. Peki şu arkadaşı tanıyor musun?
Olmuşum.
Yok, onu tanımıyorum abi.
Yani binlerce saat konuştum sigaraya.
Aslında biz ne yaptık biliyor musun bugün? Bugün Twitch yayıncılarını koyduk buraya.
Evet.
Ee, şu arkadaş bakma böyle durumda milletvekili adayı.
Allah Allah. Vay amma.
Oğuz Saşı.
Helal olsun abi.
İstanbul'da milletvekili adayı. Bazen insanlara soruyoruz tanıyor musunuz Twitch yayıncılarını diye. Tanıyoruz diyorlar.
Evet.
Mesela bu arkadaşa da diyorlar Twitch yayıncısı, aslında milletvekili adayı.
Milletvekili. Vay amma.
Trollüyor mu?
Hiç görmedim mi haberlerde?
Yok vallahi.
Haberler bağırıyor.
Görmedim vallahi abi. Twitch'te yayın açıp milletvekili olmak.
Ya yok, Twitch'te yayın açmıyor. Bu milletvekili.
Vay.
Kendisi Oğuz Saşı.
Yok abi. Sen bize oyuncuları soracaksın, biz onları tanıyoruz. TikTokçuları tanıyoruz.
Trollüyor değil mi?
Şu Tuğkan galiba oyun oynuyor. Video falan izliyor. Namık Hekim'le falan şey yap, video çekmişti.
Tamam, tamam.
V T C'nin de grubu yok mu? Boss. Boss diye grupları var.
Tamam.
O evde kalıyorlar.
Big Boss Life.
Aynen Big Boss'lar. Anna Deniz zaten ya chat ne falan diyor o kız.
Ya chat derken?
Ya her chatte gördüğünü anlamamazlıktan geliyor ya. O, o kız işte.
Tamam.
Ulan Anla Deniz. Ulan Anla Deniz.
Şey, Mansur Yavaş'ta video yaparken görmüştüm canlı yayında.
Peki Mansur Yavaş'la yaptığı videoyu izledin mi? Yani yayını izledin mi?
Yo, o yayını izlemedim de bayağı Twitch'te rekor kırdı diye biliyorum.
Evet doğru. Başka?
Kendine müzisyen zaten onu seviyoruz ya.
Oğuz Saşı?
Onu hiç görmedim.
Milletvekili adayı.
Sosyal medyayı kullanıyor musun? Ne sıklıkla kullanıyorsun?
Reis, öncelikle sosyal medyayı ne sıklıkla kullanıyorum? Gerçekten çok güzel bir soru sordun. Şöyle bir soruya da güzel bir cevap iyi gider biliyorsun. Sosyal medyayı Instagram üzerinde daha çok kullanıyorum.
Şimdi e, bu arkadaşları tanıyor musun? Tanıdığın var mı? Tanımıyorsan da bu arkadaşlar hakkında görüşün, yorumun nedir?
Vallahi öncelikle bakayım öncelikle. Vallahi açık ve ne söyleyeyim, hiçbirini tanımıyorum. Yalan söylemeye gerek yok. Ama hangisinin hakkında bilgi veririm yani ne gibi söylersen tabii ki de.
Mesela bu arkadaşlar şimdi internette...
Müzisyen tabii ki de şey olarak biliyorum tabii ki de onu kendisini, ama şunu tanımak isterdim.
Yani ne tarz içerikler yapıyorlar baktığın zaman e, işte hepsini aynen.
Ha,
Yani baktığın zaman bu arkadaş şu içeriği yapıyordur diyebileceğin bir yorumun var mı?
Vallahi bu arkadaş biraz hayattan biraz şey gibi görünüyor da yani tabii ki de. E, müzisyenle uğraşıyor zaten.
<laughs> Tabii ki, tabii ki de.
Belli. Yani güzel bir bakış açısıyla bakıyor. Oğuzhan Sasi desem e, farklı bakış açıları var arkadaşlarım. Tabii ki de bu pozdur tabii ki de benim şahsi fikrimi söylüyorum tabii ki de. Ama geleceğe çok da iyi bakmıyorlar gibi sanki.
Ha, bu arkadaşlar hakkında ne düşünüyorsun? Tanıyor musun?
Tanıyorum ya. Elraenn, Andos, kendine müzisyen.
Hangilerini?
Anna Deniz'e geçin zaten. Viticin. Komik insanlar zaten.
Oğuz Şaşı.
Onu pek fazla tanımıyorum ya.
Kendi tanımıyor musunuz?
Yok, onu fazla tanımıyorum.
Peki haklarında ne düşünüyorsun? Hangilerini daha çok takip ediyorsun?
Ya kendini müzisyen o gün zaten full takipçileri Explorer Exe'den şey yaptılar. Hani bir şaka yapmışlardı. O gün hani onu izledim. Öyle.
Ne şakası?
Explorer Exe diye şey bir şaka var. Hani C M D komutundan giriyorsunuz. Onu yaptıktan sonra direktmen arka plandaki uygulamaları kapatılıyor. Yani daha sonra yeni baştan yine tekrar geliyor. Onun şakasını yaptılar. Hatta dede Windows'un çekti, iOS'a falan geçebiliyor muyuz gibisinden öyle. Ona buradan söylemek istediğim, abi biraz daha şakalarını geliştirmen lazım ya. Öyle söyleyeyim.
Şakalar çok mu basit kalıyor?
Ya çok basit kalıyor. Biraz daha profesyonel yapmak lazım yani.
Anladım. Teşekkür ediyorum.
Sayın seyirciler, gözler atlayışın yapıldığı yerde biz de oraya bakıyoruz. Şu anda biz Meksiko Rose Bowl'dayız. Burası uzay ve U F O merakları için muhteşem bir yer. Tarihi atlayışa dakikalar kaldı. Tabii ki stres çok yüksek.
Tabii ki de.
Gerçekten o yüksek risk bölgesi.
<laughs>
Şu anda Bağcılar'dayız. Nefeslerin tutulduğu bir noktadayız.
Tanıyor musun bunları?
Bağcılar.
Tanıyorum abi.
Hangilerini tanıyorsun?
Ee, Tuğkan abiyi. Şey, onu nasıl tanıyorum?
Anlos.
Aynen. Kendi müzisyen Oğuz Sasi, Pikun, e, Witchin, Anna Deniz.
<laughs> Viçin.
Başka?
Başka tanımıyorum.
Oğuz Şaşı.
Oğuz Sasi'yi tanıyorum.
Ne düşünüyorsun haklarında? Mesela Oğuz Şaşı'nın hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi kulaklık takarken <laughs> kulağım gidiyor yani. Unlos çok güzel Valorant oynuyor. Tuğkan, Tuğkan abinin şeyleri çok güzel, anıları.
Tamam. Tamam. Tuğkan abi hakkında bir şey söylemek ister misin?
Tuğkan abi çok seviyorum yani. Güzel videolarını izliyorum. Kemal.
Bu.
Kemal.
Tamam.
Ferit.
Tamam.
Anna zaten bu.
Tamam.
Ee, Pelin Tatar.
Tamam.
Emre Yıldız. Yani bunu bilmiyorum da.
Hangilerini takip ediyorum dedin?
Pikuin, Unlos, bir de kendi müzisyen, bir de Elraenn.
Ama onu söyledi işte kaç defa söyleyecek o.
Ama diğerlerini biliyorum yani.
Öncelikle değerli futbol severler, Türkiye maçları gerçekten bu araları çok iyi geçiyor. Neden geçiyor? Bu arada çok özel bir haber vermek istiyorum. Cenk Tosun gerçekten sakatlandı. O çok önemli, bizim için çok önemli bir oyuncuydu bilirsiniz zaten. Ama şu bir gerçeği yansıtmak istiyorum.
Hangilerini tanıyorsun?
Ferit'i tanıyorum. Tuğkan'ı tanıyorum. Tanıyorum yani.
Ne düşünüyorsun haklarında?
Tuğkan abiden video bekliyoruz. Bayağıdır atmıyor şu an.
Ne videosu?
Hastalığı var ya, yayın açmıyor şu aralar.
Hastalık?
Tabii bel fıtığından dolayı.
Ha, bel fıtığı, evet.
on günden do-
Oha! Oha! Mayıs videosuymuş bu.
on günden beri falan yayın açmıyor. Ondan bekliyoruz artık yani.
Evet. Ee, geçen şey yaptı. Eightborn'un tanıtımını yaptı. İzledin mi?
Yok, onu izleyemedim. Pek söylenecek bir şey yok. Hepsini çok seviyorum. Anna Deniz biraz yapmacık geliyor. Onun dışında pek bir şey yok.
Tamam. Oğuz Şaşı'yı tanımıyor musun?
Yok, onları tanımıyorum. Yani fazla izlemiyorum zaten Twitch'i.
Anladım.
Başak.
Başak, Twitch izliyor musun?
Yok, izlemiyorum.
Peki bunları tanıyor musun?
Ee, bunlardan bazılarını tanıyor olabilirim.
Hangileri?
Ee, şunu tanıyorum, P Queen. Hatta dün de izlemiştim. Ee, P Queen fazla bilmiyorum.
İsmi ne? Yani şey, gerçek ismi ne?
Pelin.
Gerçek ismini bilmiyorum. Pelin mi?
Gerçek Pelin, evet.
Ee, bu kız da çok güzelmiş. Bunun adını bir yerden duymuştum. Bunu da duymuştum ama tam bilmiyorum. Şunu da duymuştum.
Peki Kemal.
Neydi bunun adı? Kemal. Ha.
Peki Piguen'in neyini izledin en son?
Ee, dün bir tane YouTube'da videosu vardı. Onu izlemiştim. Ee, arkada e, kuzenimin telefonundan o kadar.
Bu Twitch yayıncılarını tanıyor musunuz?
Evet.
Hangilerini tanıyorsun?
Ee, Kendine Müzisyen, Püköy'ün, e, Vıtıcın ve Elraenn.
Bunların yayınlarını takip ediyor musun? Yaptığı yayınlar hakkında düşüncelerin, görüşlerin nelerdir?
Ee, eskiden takip ediyordum. Şu anda takip etmiyorum ama Vıtıcın ve Kendine Müzisyen'i çok sevdiğimi söyleyebilirim.
Buradan onlara söylemek istediğin bir şey var mı?
İkinizi de çok seviyorum.
Bunu çok görüyorum bunu.
<laughs> Kısa, kısa ve öz.
Bunun e, ha, söylediği şu var.
Yani sosyal medyada kendine müzisyeni en çok görüyorsun.
He.
Peki bu arkadaşlar hakkında düşünceniz nedir? Kendi müzisyeni hakkında mesela ne düşünüyorsunuz?
Ya çalışsın, ekmeğini kazansın daha iyi şey olur yani. Çalışırsa kendi kazanır.
Peki bu arkadaşlar baktığınız zaman şu şekilde fotoğraflarından.
Ya mutlaka bir yorum yapma isteğimiz ve arzumuz var. Fark ettin mi böyle? Ha, yani bilgin olmasa bile bizim milletin özü bu. Hani konuyla ilgili mutlaka bir yorum yapmak istiyorsun, anladın mı? Çalışsınlar diyor ya. Çalışsın kazansınlar diyor.
Vallahi hepsi de birbirinden güzel, iyi insanlar.
Eyvallah. Ee, ne tür içerikler yapıyorlardır sizce sosyal medyada?
Vallahi yani hiç yani kalpleri temiz bir insana benziyor. Yani öyle bir kötü bir insana benzemiyorlar.
<laughs> Canını yerim ya.
Hani gönül şeyden görünen göz kılavuz istemez. Kendini gösteriyor. Doğru mudur?
Doğrudur.
He.
Ee, birkaç bilgi vereyim size. Ee, Pelin bir ay öncesinde Ankara Büyükşehir Belediyesi o adaylığını koysa tanıdıklarım var mı? Hangisi?
<laughs> Doğru mu?
Burada Twitch yayıncıların fotoğrafları var. Bunlardan tanıdıklarım var mı? Hangisini tanıyorsun?
Elraenn, kendi müzisyeni tanıyorum.
Diğerlerini tanımıyorsun. Evet. Ee, bu yayıncılar hakkında düşüncen nedir? Elraenn, kendi müzisyen, yaptıkları içerikleri beğeniyor musun? Takip ediyor musun?
Yani kendi müzisyen güldürüyor. Hem de sempatisi var. Elraenn biraz da politik konuları değiniyor. O konuda daha iyi. Ama ben kendi müzisyeni tercih ediyorum en çok.
Felix Bubur tam otuz dokuz bin kilometre aşağıya atlayacak. Atlamadan önce Bağcılar'a baktı. O Bağcılar'da onu görüyor mu bilmiyoruz ama şu bir gerçek var. Tam otuz dokuz bin kilometre uzaydan dünyaya atlıyor. Bir rekor kırılıyor. Bir dünya rekoru muhabir arkadaş.
Tuğkan Gönültaş. Hepsini izliyorum ama gerçek adlarını bilmiyorum.
Yani hepsini biliyorsunuz. Evet. Sen?
Ben sadece şuradakini bilmiyorum, bir de şuradaki.
Oğuz Şuşi ile Emre Yıldız'ı bilmiyorsun.
Yani.
Peki yaptıkları içerikleri takip ediyor musunuz? Beğeniyor musunuz?
Ben Unlost'u çok beğeniyorum zaten. Beraber e, Valorant oynamıştık birlikte yayında.
Evet. Sen?
Ben de Unlost seviyorum. Çok güzel yayınlar yapıyor. C S G O oynuyor, Valorant oynuyor. Sarıyor öyle, güzel oynuyor.
Buradan kendilerine söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Abi e, Unlost çok büyük bir başarılı bir yayıncı yani. Başarının devamını dilerim. Daha çok Valorant'a sardı. Şimdi C S G O yayınları yapmasını da diliyorum.
Bu kadar.
Ben de abi C S G O yayınlarına dönsün istiyorum.
Evet. <clears throat> Ellerine, emeklerine sağlık.